Merhabalar, ben Kahramanmaraş'tan Ayşegül Şeker. OneMore ürününü e, tanıdıktan sonra dayımın oğlu Atilla'yı e, ürünümüze başlattım, tanıttım. Buradaki ürünümüz, e, oğlumuzda şeker rahatsızlığı var. Yüksek derecede e, yüksek şeker rahatsızlığı. Diyalize giriyor, böbrek rahatsızlığı var. Buradaki ürünümüzü kullandıktan sonra ya da kullanmadan önceki hayatın nasıl geçti?
Şimdi ablacığım şöyle söyleyeyim. Hani e, ürünleri kullanmadan önce e, diyalizden çıktıktan sonra bir akşamda iki defa ya da iki buçuk defa yemek yediğim oluyordu fazlasıyla.
Tabii babam. Hı. Evet. Evet.
Kendimi durduramıyordum.
Evet.
Ama bu bantlar takılmaya başladıktan sonra bir defa yemek yemeye başladım. İki saat, iki buçuk saat sonra da şeker hastalığımdan dolayı ara öğünümü alıp yatmaya başladım kısacası.
Çok şükür, çok şükür.
Evet.
Buradaki e, nasıl faydalandın, nasıl hissediyorsun? Direncin yerine geldi mi?
E, fazlasıyla ürünleri kullanmadan önce diyalizden gelir gelmez bir şeyler yiyip hemen uyuyordum.
Şimdi?
Şimdi ise on bir on ikiye kadar ayaktayım ve sabahleyin de beş buçuk altıda kendiliğimden uyanıyorum.
Çok şükür Allah'ıma.
Çok şükür.
Arkadaşlar burada e, Atilla'ma kullandırdık. Ürünü e, onuncu kez kullanmaya başladı. Çok şükür faydasını görmeye başladık. Buradaki ürünümüzün sonucunda e, tekrar ben videoyu tekrar bir daha çekeceğim birkaç e, kullanımdan sonra. Sonucu almaya başladık. Çok da memnunuz. Allah razı olsun e, Mustafa Erdil'den bu ürünümüzü bize tanıttığı için, ürettiği için. Hoşça kalın, sağ olun.